Sinan Engin ile evliliğinden dünyaya gelen Oğulcan Engin adında bir oğlu olan Seda Sayan, yirmi yıl önce yumurtalarını dondurttuğunu açıkladı. yedi ay önce evlendiği Çağlar Öktent'e çocuk düşünmedikleri için dondurttuğu yumurtalarını N F T olarak satışa çıkaracağını söyleyen Seda Sayan'a ilk talip çıktı. Sisi lakaplı Seyhan Soylu, "Paramı altın, borsa, döviz yerine Seda Sayan'ın yumurtalarına yatırmayı tercih ediyorum," diyerek yüz bin dolar vereceğini belirtti. Seyhan Soylu, hesabından yaptığı paylaşımında Seda Sayan yumurtalarını satacakmış. Ben de yüz bin dolara almak için talip oldum. Seda Sayan Hatun Piliç. Bu yüzden yumurtalarına talip oldum. Paramı altın, borsa, döviz yerine Seda Sayan'ın yumurtalarına yatırmayı tercih ediyorum. Seda Sayan'dan alacağım yumurtalardan beş çocuk yaparım. Sadece birinin sesi Seda'ya benzese milyonlarca dolar kazanırım. Seda altın yumurtlayan tavuk. Tuğba ikinci yumurtaları kuluçka zamanıydı. Yoksa onu da alırdım, ifadelerini kullandı. elli altı yaşındaki Seyhan Soylu, Seda Sayan'ın bir dönem aşk yaşadığı organizatör Ata Çağlayan'la aşk yaşadığı dönemde, Seda Sayan'a benzetilince ameliyat masasına yatmış ve bir dizi estetik operasyon geçirmişti. Ata'ya geçmişi hatırlatmamak için tekrar ameliyat olmaya karar verdim. Benzerlikten kurtulmak için tekrardan ameliyat olmak istiyorum diyen Sisi estetikle bambaşka bir görünüme kavuşmuştu. Seda Sayan'ın bu teklife vereceği cevap merak konusu oldu.